Herkese merhaba. Biliyorsunuz Erasmus Gramer yapılarıyla alakalı, Erasmus Gramer'de ihtiyaç duyabileceğimiz, Erasmus sınavında ihtiyaç duyabileceğimiz gramer konularıyla alakalı bir video serisine başladık. İlk iki e, ilk iki videoda e, gramerin temel konusu olan, yani üç ayağından en temel üç ayağından biri olan e, tense konularına giriş yapmıştık. Şimdi diğer ayak olan modals ve modals perfect yapılarına bakacağız. Yani kip, Türkçe karşılığı olarak kiplerden bahsedeceğiz. Yani Türkçe'de bahsettiğimiz istek kipi, şart kipi, işte dilek kipi, e, emir kipi gibi bahsettiğimiz yapıların İngilizce karşılıklarına bakacağız. Burada tab tabii İngilizce karşılıkları olarak işte e, yetenek yetkinlik kipi, olasılık kipi, e, gereklilik kipi gibi e, yapıların nasıl kullanıldığına bakacağız. İlk olarak e, İngilizcenin en popüler modals olan can yapısıyla başlıyoruz. E, can yapısı yetenek, izin, olasılık gibi anlamlara gelebiliyor. Tabii bize okullarda en baştan beri öğretilen genellikle işte I can swim, I can ride a bike, I can drive a car gibi ye- direkt yetenek, motor yetenekle alakalı yapılarda kullanılıyormuş gibi bir e, şey yapmış olabilir, izlenim vermiş olabilir ama sadece o değildir. Yetkinlik kısmı da söz konusudur. Yetkinlik ne demektir? İşte I can go out this afternoon derken, işte bu, bu öğleden sonra dışarı çıkabilirim derken işte ben bunu yapmaya yetkinim diyorsun, değil mi? İşte ben işte işim yok, işte param var. Dışarı çıkmak için her türlü yetkinliğe sahibim demek istiyorsun. Ee, aynı zamanda kibarlık yapısı olarak kullanılabilir. İzinle alakalı durumlarda veya birine bir şey yaptıracaksak, birinden bir şey isteyeceksek kullanılabilir e, soru cümlesi olarak. Bir de e, yüksek olasılık şeklinde kullanılabilir. İşte it can rain toma- işte this afternoon gibi yapılarda bu öğleden sonra yağmur yağabilir. Yüksek olasılıkla demek açısından kullanılabilir. Kullanımı yani olasılık kullanımı çok yaygın değildir can'in. Could'un daha fazladır. Ona da birazdan gireceğiz. Şimdi could yapısı yani aslında can'in ikinci hali gibi konuşabiliriz bunu. Yani can yapısının geçmişi gibi söyleyebiliriz ama başka birçok anlamı var. O yüzden can could konusuna e, ayrı bir başlık altında gireceğim. Onun için şimdilik geçiyorum. May ve might yapısına bakalım. Olasılık kipi dediğimiz ebilmek yapısının, kendi ebilmek biliyorsunuz ama ebilmek yapısının olasılık tarafıyla kullandığımız işte it may Pardon, özür dilerim. It may rain today e, gibi kullandığımız yapılar. E şimdi may ile might çoğunlukla birbirinin yerine kullanılabilen yapılar. E, aslında might may'in ikinci hali ama olasılık kısmında geçmiş kullanımların çok yaygın olmaması. İşte yani dün oynanan maça bahis oynayabilir misiniz? Oynayamazsınız. O şekilde düşünmek lazım. Ee, birbirinin yerine kullanılabilir ama may'in ayrı bir kibarlık kullanım söz konusu. Can I, may I kullanım, may I sit here gibi, buraya oturabilir miyim gibi. Ee, ama o başka bir konu tabii. O kibarlık kullanımları e, önemli konular. Ama e, şu anda yani gramer konuları içerisinde özellikle çoktan seçmeli sorularda bu şekilde sorulacağını düşünmüyorum. O yüzden e, gereklilik, zorunluluk kipi diye bahsettiğimiz must ve have to'ya bakalım. Şimdi must ve have to aslında melimalı anlamını verir Türkçe'de. Should da melimalı anlamını verir. Ama ikisini birbirine ayırt etmek lazım. O yüzden ben Türkçe'ye çevirirken genellikle yapman lazım, yapman gerekir olarak çeviririm must ve have to yapılarını. Ee, aslında must sadece işte okullarda öğrendiğimiz işte kırmızı ışıkta geçmemen lazım, işte buraya çöp atmama, atmamalısın, at, atman işte ee, şuradan geçmen lazım gibi illa kanunla, yasayla sınırlandırılmış, kurallarla söylenmiş bir yapı olarak söylememek lazım. Bunu strong advice olarak da, yani güçlü bir advice olarak da söyleyebiliriz. It's a fantastic film, you must see it. Mutlaka izlemelisin, izlemen lazım gibi e, yapılarda da kullanabiliriz. İlla e, kanun, kural, yasa olarak değerlendirmemek lazım. E, must'la have to kullanımı arasında ince bir çizgi söz konusu. Genellikle birbirinin yerine kullanılma, kullanabilmesi, kullanılabilmesinin yanında must genellikle e, kendin, kendi fikrin olan öznel fikrin kendinden gelen bir zorunluluk söz konusu. Have to'da ise daha çok dışsal zorunluluk söz konusu. Birinin size dayattığı, dayatma demeyelim, e, bu kötü bir anlam olur ama birinin size yapmanız için zorladığı, gerekli kıldığı durumlarda daha yaygın olarak kullanılabilir. E, biliyorsunuz zaten e, o hani e, tense yapılarını hiç söylemiyorum çünkü hepsini son, hepsinden sonra verb e, bir olarak kullanım söz konusu. Yani e, Yalın bir kullanım söz konusu. Evet, bir başka e, yapı should ve ought to yapısı, tavsiye kipi. Ought to yapısı genellikle e, kullanılmıyor artık. Yani e, köhnelenmiş bir kullanım, işte daha daha eski bir kullanım ama karşınıza çıkarsa should'la aynı anlamda olduğunu bilin. İşte tavsiye kipi dediğimiz, işte şunu yapmalısın, ya erken yatsan iyi olur. İşte yarın geç ka- şey erken kalkacaksın, şimdiden yatman lazım falan gibi. Ee, şunu yapsan iyi olur. Bak ben sana söylüyorum yaparsan yani e, bak sana yapmanı söylüyorum ama yine de sana kalmış gibi. Must'tan daha güç olarak daha düşük e, bir kullanım olarak görebiliriz should ve ought to yapısını. Aynı zamanda might as well ve might, might well yapılarında should anlamı olduğunu bilin. Advice olarak kullanılabiliyor. Evet, şimdi shall yapısına bakalım. Ee, shall de bir yine aynı şekilde ought to gibi geçmişte kalmış. Yani dilin gelişmesi esnasında artık kullanılmaması tercih edilmiş yapılardan biri. Aslında will eşittir shall diyebiliriz. Ee, ama shall daha çok I ve we öznelerinde sadece kullanılıyor. Ha, shall'in teklif ve öneri kısmı var. Burada görüldüğü gibi shall we start gibi, başlayalım mı gibi bir kullanım söz konusu. O kullanımı ayrı tutuyorum. O gerçekten çok yaygın bir kullanım ama will'in yerine kullanıldığı kısım ee, artık çok kullanılmıyor. O şekilde söyleyeyim. Hani o Gandalf'ın işte Balrog'la mücadelesinde "You shall not pass", geçemezsin dediği ee, kullanım artık ee, çok e, yaygın olarak kullanılmıyor. Daha çok eski e, edebiyat metinlerinde falan görebilirsiniz. E, biraz biraz da informal akademik bir kullanım söz konusu. Şimdi will bir, öncelikle tabii bütün e, derslerde hep will'i bir future tense olarak, simple future tense olarak gördük ama aslında bir e, modals'tır kendisi. E, evet, gelecek anlamı vardır ama işte işte gelecek gelecekteki istek temenni yapılarında da çok kullanılır. İşte gelecekte yapacağın teklif yapılarında işte kullanılır. İşte e, çok e, ağır bir şey taşıyan birini görüyorsunuz. I will help you, sana yardım edeyim gibi kullanımlarda aslında bir modals kullanımıdır ama e, gelecekte çok ayrı değerlendirmemek lazım. E, ama bunun geçmişi dediğimiz would yapısı e, geçmişin geleceği olarak kullanılmasının yanında hiç yapılmamış şeyler hakkında kullanılmasının yanında aynı zamanda kibar isteklerde, alışkanlıklarda ve koşul kullanımlarının kullanımlarında, yani o şart kipi dediğimiz if ile birlikte kullanımlarında çok yaygın kullanımları söz konusudur. O yüzden de ayrı bir konu halinde işleyeceğim. Evet. Şimdi could anlamına anlamlarına bakalım. Bir, geçmiş yetenek. Can'in geçmiş olarak kullandığımız I could swim when I was five. beş yaşındayken yüzebiliyordum gibi e, geçmiş yetenek olarak kullandığımız yapılar. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Önemli olan diğer anlamları. O kibar rica, hani o can'in kullanıldığı işte can I yapılarının bir de could I, could you yapıları var. E, işte could you pass the salt please? Daha kibar bir kullanım olarak zamanla alakalı değil, bakın geçmişle alakalı değil, günümüzle alakalı bir nazikçe isteme yöntemi olarak kullanılabilir. Aynı zamanda yine günümüzle alak- alakalı, bakın geçmişle alakalı değil, may veya might yerine de kullanılabilir. It, it could rain later, sonra yağmur yağabilir gibi daha düşük ihtimal olarak kullanılan, olasılık olarak kullanılan yapısı söz konusu. İşte izin olarak kullanılabilir. Could I leave early today? Bugün erken ayrılabilir miyim? Bakın bunların hiçbirinin geçmişle alakası yok. Ee, günümüzle alakalı yapılar. Bir ee, past e, hali geçmişte yapılabilirdi ama yapılmadı şeklinde e, could have verb three, yani could perfect olarak kullanılabilir. İşte beni daha erken arayabilirdin, you could have called me earlier gibi e, geçmişte yapılabilirdi ama yapılmadı şeklinde e, kullanılabilir. E, şunu yapabilirsin anlamında bir öneri şeklinde kullanılabilir. İşte you could try restarting your phone. Telefonunu yeniden başlatmayı deneyebilirsin gibi bir öneri şeklinde de kullanılabilir. Yani birçok kullanım alanı vardır. Sadece geçmiş yetenek, past ability olarak görmemek lazım. Evet. Şimdi bir püf noktası var. Could have verb three kullanırken geçmişte yapılması mümkün ama yapılmayan eylem anlamı vardır. Yani eylemin gerçekleşmemesi gerekir. Bunu püf nokta olarak kullanabiliriz. Evet, would kullanımı. Şimdi would'u biz genellikle ee, o hani kibar istek, nazikçe sorma, ister misin derken işte would you like some tea or would you like to go out for with me? Benimle dışarı çıkmak ister misin gibi kibar istek kısmında kullandığımız yapılarda veya e, tip iki ve tip üç şart yapılarında mutlaka görmüşsünüzdür. Ama would'un yalnız olarak kullanıldığı yapılar da var. İşte geçmişe dair bir reported speech yaparken ee, şeyi kullanabiliriz. Will'in yerine would kullanabiliriz. He said he would call me. Beni arayacağını söyledi gibi anlam olarak kullanabiliriz. Aynı zamanda koşul cümleleriyle zaten kullanıyorduk. Bir de used to yerine de kullanabiliriz. Used to. İşte when I was child, I would play outside. Çocukken dışarıda oynardım gibi. Ee, geçmişte yapılan used to yerine kullanım söz konusu. Would'un, yani bunu bu şekilde görürseniz burada would'u çıkartıp yerine used to koyduğunuzda aynı anlamı verecektir. Verb üç ile kullandığımız zaman işte geçmişte yapardım ama gerçekleşmeyen koşullu eylemleri genellikle söylerken would have, aynı could gibi would have'i de kullanabiliriz. Would have verb three yapılarını. Şimdi perfect yapılarına bakalım. Perfect yapıları devreye girdiğinde aslında zaman ortaya çıkmış oluyor. Şimdi must ee, yapısının aslında geçmiş tek geçmiş zorunluluklarla kullandığımız yapısı nedir? Had to yapısıdır. İşte eskiden şöyle olması gerekirdi, eskiden şöyle yapmam lazımdı gibi nasıl kullanırız? Had to yapısıyla daha yaygın olarak kullanılır. Şimdi must have verb three kullandığımız zaman o zorunluluk, o gereklilik yapısı başka bir anlam ifade eder. Nedir bu? Güçlü geçmiş tahmin ifadesi. He must have left early. Erken ayrılmış olması lazım. Bakın bununla çok öyle obligation'la alakalı bir yapı değil bu. Öyle olması gerektiğini tahmin ediyorum. Elimde güçlü doneler var yapısı gibi kullanılmış. May ve might have verb three geçmişte olasılık. She might have missed the train. Tahmin ediyorsunuz. Ya işte treni bekliyorsunuz. Bir arkadaşınızın gelmesini bekliyorsunuz. E, herkes indi trenden, o inmedi. Aa, Treni kaçırmış olabilir. Mesela telefonu da yok yanında. E, geçmişte kaçırdığı için de e, ne yapıyorsunuz? Oraya bir zaman yapısı koymanız lazım. Have verb three yapısını koyuyorsunuz. Şimdi could have verb three yapısı geçmişte yapılabilirdi ama yapılmadı. You could have told me genellikle şikayet yapılarında bana söyleyebilirdin. Bunu yapmana imkan vardı ama yapmadın geçmişte gibi çok yaygın bir yapı olarak kullanılır günümüz günlük hayat İngilizcesinde de. Geçmişe yönelik bir şikayet şeklinde ya bunu yapabilirdin ama yapmadın gibi anlam olarak kullanılabilir. Should ve ought to verb, have verb three yapıları yani perfect yapıları geçmişte yapılmalıydı ama yapılmadı. You should have studied more. Sınavı geçemedin. You should have studied more. Daha sık çok çalışmalıydın gibi böyle başka alt anlam içermeyen should'un anlamıyla eee birebir doğru orantılı olan bir anlam söz konusu. Geçmişte. Bu zamana kadar çalışmalıydın kardeşim gibi. Orada dediğimiz yapı should have verb three veya ought to have verb three yapısı. Peki would have verb three e, biliyorsunuz bunu e, tip üç diye konuştuğumuz geçmişte koşula bağlı eylem olarak değerlendirdiğimiz bilseydim gider giderdim gibi e, kullanımlarda ama eylemin gerçekleşmediğini her zaman anlıyoruz, değil mi? Bir de can'in olumlu değil olumsuz anlamında can't have verb three olarak ya onu yapmış olamaz. İnanmıyorum. O öyle bir insan değil. Öyle davranmış olamaz gibi kullandığımız he can't have done it. Onu yapmış olamaz gibi bir anlamda kullandığımız bir yapı şeklinde e, yaygın olarak sadece olumsuz anlamında kullanabiliriz. Evet, bir de gereksizlik dediğimiz gerekliliğin ortadan kalkması don't have to, don't need to, needn't yapısı ve needn't yapısının E, perfect haline bakalım. Şimdi don't have to ve don't need to tamamıyla aynı anlama geliyor. İkisi birbirinin yerine kullanılabiliyor. Needn't yapısı da aynı anlama geliyor. Bunların farkı şu. Birinde arada to kullanılıyor. Fiil kullanmadan don't need to ve don't have to'da. You don't need to hurry. Acele etmene gerek yok. Diğerinde you needn't hurry. Direkt fiil kullanılıyor. Arada to olmadan. Eğer bunu görürseniz don't need to veya don't have to anlamına geldiğini anlayabilirsiniz. Needn't have verb three yapısı ki bu da yine buna e, bununla doğru orantılı bir anlam ifade eden geçmişte gereksiz yapılan eylem. Ya biri senden mesela işte e, yani kız arkadaşını şeye çıkardın ya, ya da ilk buluşma, sen onu fark ettirmeden hesabı ödedin. O da dedik sana you needn't have paid for it. Ödemen gerekmezdi. Ödemene gerek yoktu. Ama eylem yapıldı. Değil mi? Eylem yapıldı ama yapılmasına gerek yoktu demek için geçmişte ne yapıyoruz? Yine zaman bir zaman yapısı olarak needn't have verb three yapısını kullanıyoruz. Şimdi used to kullanımı, o da özel bir kullanım ama e, bir modals kullanımı olarak değerlendirebiliriz. Geçmiş rutinler dediğimiz gelece şey geniş zamanın geçmişi olarak böyle akılda kalsın diye hep söylediğim geçmiş alışkanlıklar veya geçmiş durum. Eskiden şurada yaşardım, eskiden şun işte top oynardım, eskiden saçım uzundu gibi kullanılan yapılar e, daha çok geçmiş zamana bağlı bir yapı. Geçmiş zamana bağlı bir yapı olduğu için de olumsuz ve soru cümlesi did'i kullanarak yapıyoruz ve aynı şekilde o geçmiş zamanın kuralına binaen D ekini alıp did kullandığımızda tekrar birinci haline geri çeviriyoruz. Bakın örnekler burada. I didn't use to like tea. Eskiden çay. Ben hep eskiden eklerim çevirirken. Eskiden çay içmezdim. Eskiden burada mı yaşardın gibi bir soru cümlesi de söz konusu. Evet, son not. Şimdi aslında Erasmus sınavın, sınavında modals konusunun, modals sorularının püf noktası zaman ve mantığı çözmektir. Bir, zaman ne? İki, mantığı ne? İşte mantık derken işte bu tavsiye mi, gereklilik mi, olasılık mı, geçmiş rutinler mi?
Bunu çözdükten sonra peki bunun zamanı ne? Geçmişte mi yapılmış, günümüzle mi alakalı? Eğer bu ikisini, bu iki noktayı birbiriyle eşleştirirseniz bu soruların yüzde doksanına doğru cevabı verirsiniz. Okey. Evet. Ee, modals konusunda görmüş olduk böylelikle. Kritik bir konu. Ee, İ- İngilizcenin temel üç ayağı cümle kurmak için tensler, modals'lar ve pasifler. Geri kalan biliyorsunuz içini dolduruyor. İşte s- sıfatlar, zarflar, e, işte preposition'lar gibi gibi. E, bu üç yapıyı cümle kurmak üzerine oturtursanız onun üzerine çıkacağınız, onun üzerine koyacağınız her yapı çok sağlam şekilde duracaktır. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.